İhtiyaç kalmayacak. Bir arabanın içine atalım bari. Ya da bizim belediye arabası şimdi şoförleri buralarda.
Orada mı?
Isminiz neydi? Esra. Esra Hanım. Bunu belediyenin arabasına koyun. Adım soyadım var zaten. İnelim mi aşağıya?
İnmiyorum daha. Onlar da inmiyor daha gelecekler. Gelecek.
Şeyi biraz veriyorlar.
Bir de normalde Yol olarak geçelim. Amca ev mi var?
Tabii benim Yamaha'm var. Arabayı park ettim. Ahmet amca gel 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 gel. Onlar da servisleri.
Ne ya? Tabii onlar Zaten baraj kuruyacaksın diyor.
Tesisler.
Yo buraya TOKİ bina yapar abi.
Sosyal tesisler olacak burada şimdi. İstiyordunuz ya bu Bodrum'a
Bunları Ben ilk mesleğe başladığımda şuraları parsellemiştim.
Al sana uydu film.
Yaşar abinin falan geldi.
Buranın şey değil mi?
Abi Milas'a özel 3 katlı imar planı olunca olacağı bu. Milas'a özel.
Ama eğimli yerde 5 katı falan çıkıyor.
4 kat oluyor. 5 pek yok.
Benim arkadaşım var İstanbul'da üniversitede. İki kişi geldi ülkede. Kimse bir şey demiyor. Hatta muhtar yardım ediyor.
Belki köy yerleşik alanı olan var.
Elektriğini suyunu veriyor.
İşte de Barış'ı getirdim.
Ben de Ben 96'da getirdim.
Onunla yaptım. İki de Barış'tan.
İki tane.
Askerdeyken subaya saldırdı. Biz de yalancı şahit olarak yalanın yanında şey yaptık.
Takvimden çıkarttılar.
Hayır söylemiyorlar ya, bir şey söylemiyorlar.
16'dan 18'e geçer. Yapar. Bir gün Hanım Ertesi kutlu. İşi var. Metre denize yüksek. Yani şey yazmazlar.
Daha daraltılışı var. Aslında barajın olduğu.
Nerede abi?
Merhaba.
Aşağıda
Belki cepheden baksak okunur da. Burayı bayağı
3,5 milyon metrekare. Şurası. Ama bu fesleğenin de yaklaşık olarak %1,4'ü bu.
Steve Jobs yapamamış.
Merhaba, sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız?
Şeyde, kapatın olduğu yer var ya, Mumcular tarafından Imsık'a doğru giderken
Dedim bak,
Aa muhtarım mı? Ah yakaladık.
Dedim bak, baktım seni göremedim. Dedim evden çıkarken.
Kalabalık görürsünüz sağda.
Altımızda kaldı. Altımızda yolun altında kaldı.
Şeyin altında kalıyor.
Kokoreççiden dönsünler.
Yok mu kokoreç?
Abi günlerdir duruyor. Sen abi ortaya geç.
Abi daha başlamadı. Çiçekte de papaz olmayalım, gelmek üzereyim dedi.
O zaman bizimle papaz olursun. Dur, onları da çağırayım abi.
Kerim abi.
Gençlik ne yapıyorsunuz?
Şimdi başkan gelecek dediler, bir kanat geliyor.
Evet, buyurun.
Abi bir dakika canlı yayın. Bir saniye Mustafa abiciğim, gimbal'ımı ayarlıyorum.
Geri gelebilir bilgisayar.
O arada köylerimiz de gelir.
Kapıda geçen sene Ağustos ayında şimdi de yaptık. Çok önemli. Herkesin karşı duruş göstermesi lazım. Bu arada buradaki bence o köyler hepsi de alıyor. Fesleğen oradan geliyor zaten.
Sıcakta buraya geldiğiniz için sayın basın mensupları, buradaki vatandaşlar, mühendis, mimar, şehir plancısı arkadaşlar, köylülerimiz, buraya geldiğiniz için, bize destek verdiğiniz için, kendinize destek verdiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Abi mikrofonları biraz aşağıda. Mustafa abinin yüzü kapanmasın. Teşekkür ederim.
Muğla, Milas, Bodrum, Fesleğen Kültür ve Turizm Koruma ve Gelişim Bölgesi sınırları kapsamında Muğla, Milas, Bodrum ilçesi Çamseki mevkiinde 1/25 binlik, 1/5 binlik, 1/1000'lik imar planları 2 Nisan 2024 tarihinde onanmıştır. Çamseki mevkii ve Fesleğen Koruma Bölgesi Bodrum ilçesine bağlı Mumcular ve Bahçeyaka mahallelerini, Milas ilçesine bağlı olarak Kısırlar, Kuzyaka ve Beyciler mahallelerini kapsamaktadır. Aynı alanda 2016 yılında onaylanmış olan imar planına Muğla Barosu dava açmış. Bu alandaki doğal hayatın bozulacağı, kırsal yapının olumsuz etkileneceği davanın iptal gerekçeleri olmuştur. Bu plan da aynı gerekçelerle iptal olması gerekirken imar planları onanmıştır. Fesleğen Kültür ve Turizm Koruma ve Gelişim Bölgesi 25.756 hektar büyüklüğündedir.
Birinci etap olarak seçilen Çamseki bölgesi 356 hektar büyüklüğündedir. Bunu şöyle hayal edin, 3,5 milyon metrekare bir alandır. Bu Fesleğen'in 1.4'ünü kapsamaktadır ve planda diğer planların da bölgenin de bu plan dahiline alınacağı belirtilmiştir. Yani bu plan bu bölgenin tamamının yok oluşunun başlangıcıdır. Planın açıklama raporunda buraya böyle bir planın yapılmasının nedenleri şöyle sıralanmıştır. Planlama alanının içinde bulunan orman alanları, tarım alanları, dereler, vadiler, bakı noktaları, doğal manzara teraslarının alanın turizm potansiyelini oluşturduğu belirtilmiştir. Planlama alanının Milas Bodrum Havaalanı'na yakın olduğu ve gidilecek yolun standardı yüksek asfalt yol olduğu söylenmektedir. Planlama alanının kırsal yerleşimlere yakın olması sebebiyle teknik altyapı olanaklarının bulunduğu Mumcular Barajı'na da 2 kilometre uzaklıkta olduğu belirtilmiştir. Edildiği belirtilmektedir. Bu gerekçelerin tamamı bölgenin yol, su, altyapı, doğal güzellikler gibi mevcut imkanlarının
Bir saniye Mustafa abi. Gimbal'ımı ayarlayayım.
Şapkamız yokmuş ya biraz şapka.
He?
Hangi köyden gelecekler abi?
Haydi haydi başlayın hadi.
Varsa.
Haydi. Haydi.
Fatih Bey.
Haydi. Haydi.
Sakin.
Haydi.
Fatih Bey bekliyoruz.
He.
Ben açıyorum.
He.
Bu kadar beklemiş insanlar. 3 dakika sizi bir yere götürmez.
Şimdi her şeyden önce
Canlı yayına trafikten gelemedim.
şu ama şey gözüksün. Buyurun arkadaşlar. Buyurun.
Gelen dahil olsun artık. Başlayalım bence.
Başlıyoruz. Her şeyden önce bu sıcakta buraya geldiğiniz için sayın basın mensupları, buradaki vatandaşlar, mühendis, mimar, şehir plancısı arkadaşlar, köylülerimiz, çok teşekkür ederiz sizlere.
Bu
Bir aparat düştü ya. Bir beyaz aparatı uzattım. Olmazsa mikrofon çekeceğim.
Doğru. Muhtarlar hep burada, muhtarlar da.
Tamam, şu an değil, öyle çekeceğim. Evet.
Bölgemizin arkadaşlarımız buraya geldiğiniz için, bize destek verdiğiniz için, kendinize destek verdiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Abi mikrofonları biraz aşağıda. Mustafa abinin yüzü kapanmasın. Teşekkür ederiz.
Muğla, Milas, Bodrum, Fesleğen Kültür ve Turizm Koruma ve Gelişim Bölgesi sınırları kapsamında Muğla, Milas, Bodrum ilçesi Çamseki mevkiinde 1/25 binlik, 1/5 binlik, 1/1000'lik imar planları 2 Nisan 2024 tarihinde onanmıştır. Çamseki mevkii ve Fesleğen Koruma Bölgesi Bodrum ilçesine bağlı Mumcular ve Bahçeyaka mahallelerini, Milas ilçesine bağlı olarak Kısırlar, Kuzyaka ve Beyciler mahallelerini kapsamaktadır. Aynı alanda 2016 yılında onaylanmış olan imar planına Muğla Barosu dava açmış. Bu alandaki doğal hayatın bozulacağı, kırsal yapının olumsuz etkileneceği davanın iptal gerekçeleri olmuştur. Bu plan da aynı gerekçelerle iptal olması gerekirken imar planları onanmıştır. Fesleğen Kültür ve Turizm Koruma ve Gelişim Bölgesi 25.756 hektar büyüklüğündedir. Birinci etap olarak seçilen Çamseki bölgesi 356 hektar büyüklüğündedir. Bunu şöyle hayal edin, 3,5 milyon metrekare bir alandır. Bu Fesleğen'in 1.4'ünü kapsamaktadır ve planda diğer planların da bölgenin de bu plan dahiline alınacağı belirtilmiştir. Yani bu plan bu bölgenin tamamının yok oluşunun başlangıcıdır.
Planın açıklama raporunda buraya böyle bir planın yapılmasının nedenleri şöyle sıralanmıştır. Planlama alanının içinde bulunan orman alanları, tarım alanları, dereler, vadiler, bakı noktaları, doğal manzara teraslarının alanın turizm potansiyelini oluşturduğu belirtilmiştir. Planlama alanının Milas Bodrum Havaalanı'na yakın olduğu ve gidilecek yolun standardı yüksek asfalt yol olduğu söylenmektedir. Planlama alanının kırsal yerleşimlere yakın olması sebebiyle teknik altyapı olanaklarının bulunduğu Mumcular Barajı'na da 2 kilometre uzaklıkta olduğu belirtilmiştir. Planlama alanının %60'lık kısmının orman olduğu ve bu alanın Kültür ve Turizm Bakanlığı'na tahsis edildiği belirtilmektedir. Bu gerekçelerin tamamı bölgenin yol, su, altyapı, doğal güzellikler gibi mevcut imkanlarının kullanılarak rant elde etme amacında olduğunu göstermektedir. Bununla birlikte bölgedeki mevcut kırsal teknik altyapının nitelikli turizm yatırımları için ne derece yeterli ve bağlayıcı olduğunu buradaki bölge halkının insafına bırakmaktayız. Son yıllarda almış olduğu göçler sonucunda Bodrum nüfusunun arttığı, buna bağlı olarak su kaynaklarının yeterli olmadığı, özellikle yaz aylarında trafik sorunu yaşandığı ve elektrik kesintileri olduğu, evsel atıkların bile vahşi çöp toplama alanlarında depolandığı bilinmektedir. Planda belirlenmiş olan tercihli kullanım alanlarında konut yapılması halinde 3354 kişi buraya yerleşecek, turizm yapılması halinde 3000 yatak kapasitesi öngörülmüştür. İki durumda da bölgeye yoğun bir nüfus gelmesi söz konusudur. Planlama alanı Mumcular Barajı'nı besleyen su havzası içerisinde orta ve uzun mesafe koruma alanlarında kalmaktadır. Mumcular Barajı'nı destekleyen yeraltı ve yerüstü su kaynaklarının bir kısmı bu alanda bulunmaktadır. Plan açıklama raporun incelendiğinde planlama alanında yer alan mevcut kuyuların nüfusun su ihtiyacı için kullanılacağı anlaşılmaktadır. Fakat şu anda bu kuyular tarımsal amaçlı kullanılmaktadır. Tarımsal amaçlı kullanılan, buradaki köylünün kullandığı sular Rant amacıyla kurulacak bu rezidanslara, golf sahalarına kullandırılacaktır. Kaldı ki özellikle son yıllarda Muğla Büyükşehir Belediyesi ve Bodrum Belediyesi susuzluktan ver yansın ederken bölgeye yeni nüfus getirecek bu ve benzeri projelere kayıtsız kalınması, hatta kimi zaman uygun görüş verilmesi TMMOB tarafından kabul edilemez. Planın açıklama raporunda alternatif turizmin teşvik edilmesi, bölgedeki kırsal yaşamın geliştirilmesi, bölgede yetişen tarım ürünlerinin sergilenip satılacağı alanların oluşturulması gibi hedefler gösterilmektedir. Ama plan hükümlerinde konut, ticaret ve turizm faaliyetlerinin yer alacağı karma kullanım alanlarında bu bölgenin %90 oranında konut yapımına açılacağı belirtilmektedir. Koruma kullanma dengesi gözetmeyen bu yaklaşımıyla yapılmış olan bu plan ile tarıma ve hayvancılığa büyük bir darbe vurulacaktır. Nefes alınamaz bir bölge haline gelecektir bu yaylalar. Planlama alanının bir kısmı, en önemlisi bu, Haziran ayında ve geçmişte yanan Milas ilçesi Beyciler Mahallesi'nde yaşanan yangın alanını kapsamaktadır. Haritalara bakarsanız proje alanının içinde yangın alanları söz konusudur. Özellikle 1, 2, 3. Haftada. Kamu yararı gözetmeyen, tamamen rant amaçlı yapılmış olan bu plana Türk Mimar Mühendis Odaları Birliği Bodrum İlçe Koordinasyon Kurulu olarak 2 ay önce dava açtık. Hayatlarında hiçbir zaman zeytin dikmemiş, doğada rastladığı bir canlının başını okşamamış, avucuna su alıp bir serçenin susuzluğunu gidermemiş, tarlada güneş altında tütüne giden bir köylüye içinden gelerek merhaba dememiş, diktiği bir fidanın büyümesini her sabah gün doğumunda izlememiş bu çevre katliamcılarının doğa denince akıllarına ekoturizm adı altında süslü beton bloklar, toprak düşmanı golf sahaları gelmektedir. Deniz denince ise akıllarına onlarca metrelik teknelerini bağlamak için kıyıları doldurdukları marinalar gelmektedir. Türk Mimar Odaları Birliği olarak geçmişte olduğu gibi yine durun diyoruz. Unutulmasın, Akbelen'de olduğu gibi Fesleğen'de de sadece doğayı değil, Önce umudu yeşerteceğiz. Türk Mimar Odaları Birliği her zamanki gibi bilgiden ve bilimden gücünü alarak doğa katliamına dur, doğama, suyuma, fesleğenime dokunma diyor. Türk Mimar Odaları Birliği Bodrum İlçe Koordinasyon Kurulu. Teşekkür ederim arkadaşlar. Yalnız size haritada bir takım yerleri göstermek istiyorum. Bu çok önemli. Şimdi burası Bodrum Yarımadası.
Şunları beraber gösterebilirsiniz.
Burası Fesleğen Kültür Gelişim Bölgesi.
Arkadaşlar gölge yemez.
Şu bölge Çamseki mevkii şu an planlı kesinleşen bir bölge.
Gölge giriyor yalnız.
Şurası Çamseki mevkii planlama alanı, burası baraj. Bütün bu baraj bu bölgeden gelen sularla beslenmektedir. Biliyorsunuz bu baraj dolduğunda burası taşıyor. Üçüncü haftamız gene Çamseki planlama alanı, şu sarı olan yerler. Şurası yangın alanı. Yangın alanı da içine almışlar. En önemli yerlerden biri dördüncü hafta. Daha önce iptal edilen plan şu şekildeydi. Şurası Akbelen Maden Ocağı'nın genişleme sahası. Bu bölgeyi Akbelen'in genişleme sahası olarak bırakmışlar. Yani Akbelen taş ocakları baraja doğru geliyor ve daha sonra bu bölgelere doğru yaklaşacak. Çünkü genişleyerek gidiyor. Bakın görüyorsunuz burayı. Bir de en önemli noktalardan biri. Buradaki daha yaşlı köylü arkadaşlar bilirler. Bu bölgede daha evvel bir maden ocağı çalışması yapılmıştı. Dolomit ocağı Semkay tarafından. Bilir misiniz arkadaşlar?
Evet, evet.
Burada o dönemde ondan sonra Mumculara geldi.
O Sasköy'de. Sasköy'de.
Gökpınar'ın yanındayım.
Evet, Mumculara geldi. Biz burada çevreciler, TMMOB, mühendis arkadaşlar olarak, bütün Bodrum'daki siyasi partiler olarak dava açtık. Mücadele verdik. Önce Sasköy'den uzaklaştırdık. Kurudere'den. Daha sonra Mumculara geldiler. Mumcular da maden ocağı açmaya başladılar. Bütün bu bölge dolomit maden ocağı olarak, beton santralleri olarak yapılacaktı. Bu 25 yıl önce oldu. Buradaki bütün köylüler, Bodrum'daki çevreciler, siyasi partiler, mimar, mühendis, şehir plancıları birleşti. Bu maden ocakçılarını bu bölgeden attılar. Şimdi sıra yeni bir adıma geldi. Beton bloklar dikecekler. Zannediyorsunuz ki sizin köyünüze gelmeyecekler. Her taraf nefes alamayacağınız, tarım yapamayacağınız alanlar haline gelecek.
Bunu bilelim, buna göre hareket edelim ve buna göre mücadele edelim ve bunları engelleyelim. Birbirimize destek olalım. Gelen Bodrum'dan gelen mimar, mühendis, şehir plancısı, basın mensubu arkadaşlarımıza, bu bölgeden gelen muhtar arkadaşlarımıza, Bodrum Belediyesi meclis üyelerine, siyasi partiler temsilcilerine, şu an vekil olan Bodrum Belediye Başkan Vekili arkadaşımıza, Kanat arkadaşımıza, herkese çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun, var olun, iyi ki varsınız.
Havama, suyuma, toprağıma dokunma.
Havama, suyuma, toprağıma dokunma. Havama, suyuma, toprağıma dokunma.
Bir şey söylemek istiyor musunuz sevgili Kanat Özsert?
Öncelikle odamıza ve buraya gelen bütün vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum.
Şu mikrofonları tutar mısın?
Bir farkındalık göstermemiz gerekiyor. Biliyorsunuz dünyada bir su krizi var.
Evet.
Ekolojik denge bozuluyor. Bu durumda biz daha fazla önlem almamız, daha fazla hassasiyet göstermemiz gerekirken bu tarz olaylar bizi derinden üzüyor. Bizim daha fazla doğayı sevmemiz lazım. Temsilcimizin de söylediği gibi doğada gördüğü hayvanı, sokakta gördüğü hayvanın başını okşamayan bizim halimizden anlamaz. Katılan herkese teşekkür ederim.
Peki Sayın hemen veriyorum Etrim Engin Başoğlu bu bölgede temsilcisiniz.
Hadi alayım mikrofonu. Teşekkür ederim.
Sırayla aslında sizin de görüşlerinizi alalım.
Evet, bu bölgede suyun azalmasıyla başka bir sorun ortaya çıkacak. Sanki burası bitince burası imara açılacak ve kim bilir ne yapılacak. TOKİ diyenler bile var. Karşıda Fesleğen Yaylası, o bölgede imara açılacak ve yok oluş başlıyor bu bölgede de.